Herkese merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar yeni bir Minecraft Survival Yönetmeni serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft Survival Yönetmeni serimizin onuncu bölümüne, yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde arkadaşlar ne yaptınız? Ee, hayvanlarımız için, şu arkamızdaki garibanlar için, şu hayvanlar için bir tane ahır yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar e, ve, ve arkadaşlar onuncu bölümü özellikle harita linkini size vereceğim. Haritayı indirip kurup oynayabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz hemen videoya geçelim, videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ben ne yaptım hemen size onları söyleyeyim. Arkadaşlar canlı yayında arkadaşlar Mario canlı building'i yaptım. Şu şekilde bayağı bu şekilde bayağı güzel oldu arkadaşlar. Tavan, tavanı build'i bu şekilde. Çok güzel oldu bence. Yani zemine falan ellemedim arkadaşlar. Şu arkadaşlar şu merdivenin şuraya arkadaşlar şuranın üstüne yer çekeceğim ve lobisi de bu şekilde. Yağmadan kazmadım. Bayağı güzel oldu bence bu. Güzelse yorumaya yazmayı unutmayın. Hemen yukarı çıkalım. Şöyle bakın, çok hızlı bir şekilde çıkıyorum ama bayağı da yıkıyorum. Şimdi ahırı nereye yapacağım dersiniz arkadaşlar. Şu bizim Ahmet abinin evinin yanındaki arkadaşlar yani bu alanı yapacağım. Ama ilk önce biz burayı toprakla biraz arkadaşlar dolduralım. Çünkü ahırımız biraz büyük olacak. Yani çok büyük olmayacak. Arkadaşlar şu şekilde şöyle kapatalım. Hop. Tamam. Şimdi arkadaşlar ahırımızı yapmaya başlayalım. Şöyle bize meşe kütüğü lazım. Arkadaşlar ilk önce nereden başlayacağız? Şuradan başlayacağız. Şuradan. Şöyle bir tane koyuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci buraya. Arkadaşlar meşe kütüğü açıyoruz. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradan sekizinci buraya bir tane küçük açıyoruz. Arkadaşlar ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya da açıyoruz ve bu şekilde bir arkadaşlar şey oluyor alan. Şimdi buradan iki, üç, dört, beş. Yani beş değil dört. dört blok olacak.
Aynı şeyi buradan da yapıyoruz. iki, üç, dört. Bunu say, bunu saymayın. Böyle bunu da sayayım. bir, iki, üç, dört. Her yere yapacağız. bir, iki, üç, dört. Sonra arkadaşlar bunları birleştirmemiz gerekiyor. Aynı şu şekilde yaptım. Kesinlikle hiçbir yerden bakmadım arkadaşlar. Gerçekten hiçbir yerden bakmadım. Ben benzeri olursa arkadaşlar
Daha önce ben yapacak bir çarem yok. Ben bunu kendim e, bu ne söyledim.
dedim.
Şimdi bunların hepsini çevirelim. Evet.
Şimdi arkadaşlar şöyle her yere meşe tahtasından birleştireceğiz. Şu şekilde. Hop. Şu şekilde. Bu arada arkadaşlar maden yaparken kazmam bayağı bir hasar gördü. Yani o kadar çok hasar
Gördü.
Şimdi şöyle bir, iki, üç, buraya kır, bir, iki, üç, buraya kır. iki, burası da iki kalması lazım. Tamam. Şimdi şu şekilde bu yeri kapatacağız.
Bize nerede?
Çift lazım. Şimdi şu şekilde her yeri bu şekilde kapatacağız. Yalnız burayı kapatmayacaktık. Kapatacak mıydık hatırlayamadım. Kapatacaktık arkadaşlar. Aynen. Sonra buradan şöyle bir, iki, üç. Buradan da arkadaşlar bir, iki, üç. Ortada bir tane boşluk kalacak. Arkadaşlar anlatarak yapıyorum ki belki sizler de yapmak istersiniz diye.
Şuraya bir tane meşe çit açıyoruz.
Arkadaşlar istediğiniz çatıdan yapabilirsiniz. Ben de meşe çatısı bol olduğundan dolayı ben meşeden yapıyorum. Şu şekilde iki, üç.
Tamam.
Aynen, oraya da bir tane meşe açacağız. Çit. Aynı işlemi buraya da uygulayacağız. Şu şekilde iki, üç, iki, tamamdır.
Şimdi kır.
Buraya bir tane mesaj. Bu şekilde. Şimdi çek.
Sadece
Yani ilk e, çatı tarafı kaldı.
Çatı tarafı için
de bize tuğla lazım. Destek bloğu için de şunu kullanacağım. Şimdi var, kredi Toprak kullanacağım.
ihtiyacım yok. Şöyle bir şöyle çıkalım. Buraya bir tane merdiven.
Bir dişten. Şöyle eğilelim. Buranın arkasına bir tane şöyle merdiven. Buranın meşe tahtası.
içine bir tane
Buraya bir tane merdiven. Buraya da bir tane ters merdiven. Şimdi aynı şeyi buraya da yapalım. Şöyle. Tamam yani.
Şu şekilde ters merdiven. Buranın üstüne blok. Buranın üstüne bir tane merdiven.
Sonra yine ters merdiven. Şöyle buraya. Ya şöyle bir tane ters merdiven.
Buranın üstüne bir tane merdiven.
Sonra bir tane daha ters merdiven açıyoruz. Allah ne oldu lan? Bir tane merdiven. Buraya da bir tane ters merdiven. Şimdi ar arka tarafa gidelim. Bir tarafa.
Bir tarafa da yapalım. Buraya da bir tane
şöyle merdiven. Sonra şöyle bir tane ters merdiven.
Bir tane şöyle çıkıyoruz. Buraya işte merdiven ve merdiven bitti. Çok fazla merdiven kullandık.
Şuraya şimdi koyalım. Şöyle merdiven yapalım. Tamam. Böyle bir tane merdiven. Ondan sonra bir tane ters merdiven.
Aynısını buraya uygulayacağız. Bir tane blok koyup bir tane merdiven,
bir tane de ters merdiven. Tamam.
Şimdi
ortaya da
yarım basamak koymamız lazım. Yarım basamağım benim varmış. Güzel. Şuradan birleştirip bunun üstüne bir tane koyuyoruz. Böyle bir çatı deseni. Arka tarafı da yapacağım. Sonra size göstereceğim arkadaşlar. Nereye gözüküyor diye. Hatta şuradan göstereyim, bakın böyle gözüküyor.
Bu arada niye burada bir hata var?
Şöyle küçük bir hata olmuş. Şöyle olması gerekiyor. Bakın şöyle bir çatı buildi yapacağım. Yapıyoruz. Şimdi ya evet arkadaşlar bitti. Abi ben buraya şöyle ya. Neyse orayı şu an düzelttim. Bitti. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunun kenarlarından şöyle merdivenle etrafını şu şekilde görmemiz gerekiyor. Yani şu şekilde. Sonra karşı tarafa da gidip aynı işlemi karşı tarafa da arkadaşlar yani çatı işlemi bitti. Şimdi sadece şuraya koymak kaldı arkadaşlar. Yani en zor kısmı bunlar zaten. En zor kısmı çatı tarafıydı. Geri kalanı çok kolay. Arkadaşlar benden size söylemesi. Şimdi bir blok daha çıkıyoruz. Şu, şu şekilde. Şöyle şuralardan böyle bitiriyoruz. Şuraları bizim Necmi abi sayesinde bulduk. Gerçekten yani bizim dediğim taş sitesi Necmi abi. Onun ismi. Şöyle bir gidelim. Hı. Hı. Şu şekilde hop. Tamamdır. Bu şekilde yaptıktan sonra bek bir saniye ben buradan yukarı çıkmam gerekiyor. Şöyle, şöyle yapacağız ha. Şöyle arkadaşlar ilerleyeceğiz. Arkadaşlar yani çatı ya öyle çok zor değil. Çatının yapımı. Şöyle şuradan yapacağız. Sonra aynı buraya yaptığımız işlemin aynısını karşı tarafa da yapacağız. Arkadaşlar.
Hmm. Tamam tamam. Şurayı da şöyle yapacağım. Doğru olacak. Çatı bitti arkadaşlar. Neredeyse. Buradan da yanım basmakla
İlerleyeceğiz. Akşam da oluyor bu arada. Ee, nerede yatağımız burada. Yatağımızı şuraya koyayım. Bunu uyuyacağız. Bence arkadaşlar bayağı güzel gözüktü. Ne dersiniz? Bence bayağı güzel oluyor. Ahırımız. Evet, dıştan dış tarafı bitti. Yani daha kapı yapacağız ve içine çiş falan koyacağız. İlk tasarımını ben video içinde yapacağım. Video yapmayacağım çünkü video bayağı uzun sürdü. Şimdi hemen o zaman bir yatalım. Yani bir sabah olsun. Sabah olunca da yani uyanınca da işlerimize devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar uyandık. Ee, koy mesela çatısını çevir hepsini. Şunu kır. Şimdi de şöyle kır. Tamam, diğer etrafta toprak moprak yok değil mi? Varmış. Yanlışlıkla bu tarafı kırdım. Sonra o hayvanları da buraya getirdim. Arkadaşlar. Onları video içinde yapacağım. Şimdi kapıyı tasarımını da yapalım. Şöyle size kapıyı yapımını da göstereceğim. Şöyle iki tane bu şekilde, iki tane de şu şekilde arkadaşlar kapı yapıyoruz. Ay yok, bunu kırıyoruz arkadaşlar. Şuraya koyacağız. Bakın kapı sanki biraz açık gibi gözüküyor. Arkadaşlar ya da biz bunu buradan kaldıralım. Bunun yerine buraya koyacak daha güzel durur. Tamam, bakın kapı da bu şekilde gözüküyor. Şimdi gidip bir uzaktan bakalım. Uzaktan nasıl gözüküyor? Ona bir bakalım. Ha, daha bu tarafları bitmedi. Arkadaşlar oraya da tuğladan yapacağız. Kapatacaktık. Şu şekilde. Hop. Şöyle arka tarafı da şuradan kapatacağız. Yani ben ilk tasarımını video dışında yapacağım. Arkadaşlar videolar zaten çok fazla vakit gitti arkadaşlar.
Yani iç tasarımı zaten kolay değil. Sadece hayvanların içine geçireceğim. Çizeceğim, kapatacağım. Öyle şeyler yapacağım. Arkadaşlar çatı katında ben samanlık yapacağım. Arkadaşlar oraya samanlar sanki oraya arkadaşlar samanlar şey yapmışım gibi. Yani ne desin, nasıl desem, saman depoluyormuşum gibi hayvanların yiyecek deposu gibi bir yer yapacağım. Arkadaşlar. Şuraya hop hop. Şurayı kır. Tamam. Şöyle şurayı da kapatalım. Tamamdır. Dışarıdan bayağı güzel gözüküyor. Çünkü ben bunu yapmıştım. Ben yerine gayet güzel. Abi, abi. Bence efsane oldu. Bence efsane oldu. Şu şuraya yerini ben de tahtaya yerini değiştirebilirim. Ee, değiştirebilirim arkadaşlar, belli olmaz. Şimdi mesela buraya ışıklandırayım. Yakışıklı olmasın diye. Yani ben bunları sonra ben bunları ışıklandırma halini yapalım. Bakın ambarı şu şekilde yapacağım. Şöyle arkadaşlar biz arkadaşlar hayvanların yiyecek deposu yeri yapacağım. Şu şekilde. Buradan sanki hayvanları yiyecek götürmüş gibi bir arkadaşlar görünüm elde edeceğiz. Ve böyle. Neyse arkadaşlar, e, bir videomuzun daha sonuna gelmiş vaktiyiz. Arkadaşlar daha çok survival yönetmeni istiyorsanız videoyu like atıp kanalımıza abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.